Oluruz. Bir de profesyonel ligde sportif şirket olduktan sonra mecbursun futbolcuların hepsinin sigortalarını yapmak zorundasın. Yoksa lisans çıkartmıyor.
Evet.
Aylık iki yüz yirmi bin lira bizim sigorta ödememiz var. Yani gelir anlamında kulübün hiçbir şekilde bir gelir kalemi yaratacak bir sürecimiz yok. Bununla ilgili ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Bununla ilgili yapabileceğimiz tek şey, stadyumda yüz elli dört tane reklam alanı oluşturduk. Bu reklam alanında işte yüz bin liradan versek on beş milyon dört yüz yapar.
Sezonluk değil mi?
Sezonluk on beş milyon dört yüz yapar. En azından iki taksit ödemeleri yaparız. E, buranın da operasyonel giderleri var.
Evet.
Yani kaynak yaratmaya çalışıyoruz. Bugün işte formadan bir reklam elde edebilirsek, Sayın Valimiz Gaziantep'teki üç tane iş adamını aradı hemen pazar günü.
Evet.
Hafta içi oraya gidilecek bu hafta. Onlardan görüşeceğiz. Yerini yaptı sağ olsun. Salih Vekilim dün tekrar kendisiyle görüştük. Ekstradan Spor Toto Teşkilatı'ndan kaynak çıkartmaya çalışıyor. Yapım işi başlayacak bir defa.
Hmm.
Bu da Göl Stadyumun hazır olmasından ilintili bir durum. Orası hazır olduğu zaman bizi oraya alacaklar. Oradaki koltuk sayısı beş yüz kişi. E, o da mantıklı gelmiyor. Biz burada iki bin kişi sığmıyoruz zaten. Mümkün mertebe orayı inşallah soğutmaya çalışacaklar yani.